Bu kız beni sever, bu kız beni öldürür, bu kız bana güzel hayaller gördürür. Bu kız beni tutar ve kendine çeker. Bu kıza bana bir oda, bir yatak, bir kütüphane yeter. Belli ki bir sır vardı onun sesinde. Her düşündüğümde onu beyaz elbisesinde bela bulur beni ve uyku kaybolur gibi. Bu kız beni görünce gülümser. Belli ki bir sır vardı onun sesinde. Her düşündüğümde onu beyaz elbisesinde bela bulur beni ve uyku kaybolur gibi. Bu kız, bu kız, bu kız. Oh, oh. Eyvallah.
Bravo. Bravo.
E, ekibin, grubun?
Abi grubum da e, senden yanaydı aslında, doğru söylemek gerekirse. Hani biraz da...
Dili geçmiş zaman kullandın, şu an canımı sıktın benim.
Sen, yo yo, Erzurum'dalar zaten şu anda ya, o yüzden kullandım.
Harika.
Yani sen...
Yani o yolda gelirken senden yanalar.
Hepimizin adını geçirdi. Bir tek seni geçirmedi şu
Şimdi kimden
Aynen, en,
ana kadar.
yanalar yani?
en son ne oldu bilmiyorum da.
Ben hiç sanmıyorum. Beni seçiyor.
Senden yanaydılar abi.
Sen de bence.
Hani müzikal açıdan da olsun.
Bence sen de.
Biraz da hani müzikal olarak da sana yakın herhalde bu söyleyeceğim parçalar vesaireler. Onlar o yönden yorumunu yapmışlardı. Ama benim kafamda tam bir şey yoktu.
Seç beni sana kuymak yapayım, löbye yapayım.
Ee, Lövi. Abi karar vereyim mi şu anda?
Önce sebebi, sonra kimi seçti?
Evet, önce sebebi.
Ben hem ailemi hem kırmayayım, hem arkadaşlarımı da kırmayayım. Hem ekibimle beraber ilerleyip hem de bir referans olarak alabileceğimizi düşünerekten Oğuzhan Koç diyorum.
Eh.
Çok teşekkürler.
Gel. Gel. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Hoş buldum. Ben teşekkür ederim.
Şahanesin.
Abi.
Güzel güzel, doğru hareket. Doğru hareket, doğru hareket.
Eşlebiyi yiyeceğiz ama beraber.
Yiyeceğiz, seve seve. Çok selam söyle.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Ne oldu?
Hasan öpüyoruz. Teşekkür ederiz.
Ha?
Görüşürüz. Beraberiz.